Dil, insan vücudunun en güçlü parçasıdır. Bu yüzden dünyadaki en tehlikeli silah olarak kabul edilir. Bir kılıç bedeni kesebilir ama bir dil ruhu yaralayabilir. Dilinizin kemiği olmamasına rağmen bir kalbi kırabilecek kadar güçlüdür. Dil, bu gezegendeki diğer tüm silahlardan daha fazla nefret uyandırma ve savaş başlatma gücüne sahiptir. Çünkü kelimeler eylemleri ve duyguları tetikler. İşte bu yüzden hayat dilin gücündedir. Kendinizi sözlü ya da yazılı olarak ifade ettiğinizde, bunun bilincinde olsanız da olmasanız da karşınızdaki kişiyi etkiniz altına almış olursunuz. Çünkü ağızdan çıkan sözcükler sizin enerjiniz ile etkileşime geçer. Nasıl vücudumuzun herhangi bir organı bizim bir parçamız ise ağzımızdan çıkan bir söz de bize aittir ve bizim bir parçamızdır. Eğitim yolculuğumuz boyunca bu sihirli konuşma sanatını öğreneceğiz ve sözcüklerin büyüsel gücüne atıfta bulunacağız. Öyle ki bir kelimeyi hecelemek büyü yapmakla aynı anlama gelirken yazmak bir iletişim ayinine katılmanın bir biçimi gibidir. Bir kelimenin harflerini yazarken sanki sembolik bir ayine katılıyor gibiyizdir. Dolayısıyla etkili bir cümle kurmak, büyülü bir formül hazırlamakla eşdeğerdir. Bir cümleyi heceleme eyleminin birini sözlerinizden etkilenmeye mahkum etmeye benzediğini belirtmek gerekir. Gerçek şu ki kabul etsek de etmesek de hepimiz bir tür büyü kullanıyoruz ve sözlerimiz ile evrene kendi enerjimizi gönderiyoruz. Kelimeleri her telaffuz edişimizde incelikli bir şekilde kişisel büyülerimizi yaparız ve sihirli sözcüklerimiz bizi benzersiz kılmaktadır. Bu kavramın temelinde kelimelerin sadece ses ya da sembol olmadığına dair derin bir anlayış yatmaktadır. Onlar niyet, enerji ve yaratım araçlarıdır. Tıpkı usta bir sanatçının tuvale hayat vermek için fırça kullanması gibi. Bizler de gerçekliğimizin tuvalini şekillendirmek için kelimeleri birer araç olarak kullanırız. Kökleri hem psikolojik hem de metafizik alemlere dayanan bu güç, dilsel ve kültürel sınırları aşarak evrensel olarak uygulanabilir bir ilke haline gelir. Yapabilirim demek ile yapamam demek arasındaki farkı düşünün. İlki bir güçlendirme ve eylemlilik duygusu geliştirirken, İkincisi, şüphe ve sınırlama aşılar. Bu dilsel ayrım kişiler arası dinamikleri ve kolektif bilinci etkileyen bireysel algının ötesine uzanır. Sözcükler moral verme ya da moral bozma, motive etme ya da cesaret kırma gücüne sahiptir ve bunların hepsi nihayetinde hayatlarımızın gidişatını şekillendirir. Uzay, zaman, frekans ve titreşim eteri üzerinde doğrudan bir etkiye sahip olan simatik frekanslar üçüncü boyuttaki her şeyden sorumludur. Her şey bu şekilde varoluşa çağrılmıştır. Aynı frekans bedeninizin içindedir ve size bu evrende ortak bir yaratıcı olma kabiliyetini vermiştir. Ses frekansları kum veya su gibi maddelere, karmaşık geometrik desenlere uygulandığında bu fenomen titreşimlerin somut etkisini gösterir ve kelimeler tarafından taşınan titreşimsel enerjinin benzer şekilde çevremizi ve deneyimlerimizi etkileyebileceğini düşündürür. Kelimelerin gücü kavramı, popüler bir metafizik ilke olan çekim yasası ile ilgi çekici bir bağlantı kurmaktadır. Bu yasaya göre düşüncelerimiz, duygularımız ve kelimelerimiz aracılığıyla yaydığımız enerji, bunlara karşılık gelen deneyimleri hayatımıza çeker. Bu bağlamda kelimeler niyetlerimizi ve arzularımızı evrene yönlendirmek için bir kanal görevi görür. Olumlamalar, beyanlar veya niyetler dile getirdiğimizde evrene enerjimizi yaratmak istediğimiz gerçeklikle hizalayan bir sinyal göndeririz. Örneğin, bolluk için minnettarım demek, pozitif enerjiyi bolluğu çekmeye yönlendirir. Bu uygulama, kelimelerin gerçekliğimizi şekillendirmede oynadığı aktif rolü vurgular ve kelimelerimizi niyetlerimizle uyumlu hale getirmenin gerekliliğinin altını çizer. Tarih boyunca farklı kültürler ve gelenekler, ruhani ve kutsal kitaplarda kelimelerin derin etkisini kabul etmiştir. Konuşma yoluyla ilahi yaratım kavramı tekrar eden bir temadır. Örneğin dinsel bir öğretiye göre başlangıçta söz ve yaradan vardı ve söz yaradanın ta kendisiydi. Yaradan dünyayı sözcükleri kullanarak yaratmıştı. Bu tüm evrenin sematik ses dalgaları kullanılarak yaratıldığı anlamına gelmektedir. Bu dalgalar doğada gözlemlenebilir ve her frekans karşılık gelen bir geometrik şekil ile ilişkilidir. Sözcük sizin yaratım gücünüzdür. Sözünüzle kusursuz olmak, sözün gücünü asla kendinize karşı kullanmamaktır. Dürüstlükle konuşun ve yalnızca ne demek istediğinizi söyleyin.
Tezahür ettirmek istediğiniz şeyi varlığa getirin. Kendinizle olumlu ve kasıtlı bir şekilde konuşmak, istediğiniz şeyi tezahür ettirmenize ve hayatınıza çekmenize yardımcı olabilecek güçlü bir uygulamadır. İster belirli bir hedef, ister koşullarınızda bir değişiklik veya kişisel bir dönüşüm olsun, tezahür ettirmek istediğiniz şeyi netleştirmek için bir dakikanızı ayırın. Net bir niyete sahip olmak çok önemlidir. Şimdiki zamanda konuşmak bilinçaltınıza ve evrene yarattığınız gerçekliğe inandığınıza dair güçlü bir sinyal gönderir. Olumlamalarınızı istediğiniz sonuç zaten gerçekleşiyormuş gibi ifade etmek çok önemli bir husustur. Ben sözcüklerini her kullandığımızda ilahi olanı da çağırabiliriz. Ben sözcüklerinden sonra gelen her şey gerçek olacaktır. Bu sözcüklerin gücü, titreşimsel frekansları morfogenetik alanınıza yönlendirmek için kullanılabilir ve hatta genlerinizi ve ifade edilme biçimlerini değiştirme yeteneğine de sahiptir. Tüm bunlar sadece niyetleriniz, düşünceleriniz ve söylediklerinizle gerçekleşir. Konuşurken, olumlamalarınızı yaparken istediğiniz sonucu zaten deneyimlediğinizi gözünüzde canlandırın. Bu gerçeklikle ilişkili duyguları hissedin. İster neşe, ister heyecan, isterse memnuniyet olsun. Ne kadar canlı bir şekilde hayal edebilir ve hissedebilirseniz, tezahür çabalarınız o kadar güçlü olur. Kendinizle konuşurken ortaya çıkan olumsuz düşüncelere veya şüphelere dikkat edin. Kendinizi bu asla işe yaramayacak diye düşünürken yakalarsanız, buna arzularımı tezahür ettirme konusunda tamamen yetenekliyim diye karşılık verin. Olumlu duygular ve hisler uyandıran sözcükler seçin. Pozitif dil enerjinizi yükseltmeye yardımcı olur ve titreşiminizi niyetlerinizle aynı hizaya getirir. Dilin gücünün farkına vararak bilinçli bir yaratım yolculuğuna çıkar, kelimelerimizi güçlendirme araçları olarak kullanır ve kelimelerimizin gücünü dönüştürürüz. Varoluşun dokusuna derinlemesine işlemiş olan dil, bizi gerçekliğimizin ortak yaratıcıları olmaya, amaç, pozitiflik ve sınırsız potansiyelle dolu bir yaşam yaratmak için içimizdeki yaratıcı gücü kullanmaya davet ediyor. Bana çok değerli zamanınızı ayırdığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu öğretiyi değerli bulduysanız paylaşarak ve yorum yaparak vereceğiniz destek beni ziyadesiyle mutlu edecektir. Güzel bir gün geçirmeniz ve yolculuğunuzun sürekli bir kendini keşfetme ve dönüşüm yolculuğu olmasını dilerim. Sağlıcakla kalın.